Baba biliyor musun öğretmen benim bugün gururumu incitti. Vay bilmem ne yaptığımın hocasına ben yarın sorarım. Şimdi bu cümleyi duyan çocuk ertesi gün gidip babasının o küfrettiği öğretmene saygı duyar mı? Değer verir mi? Önemser mi? Kale alır mı? Ve o baba gelip bütün arkadaşların içinde gencin, bütün öğretmenlerin içerisinde öğretmene sen benim çocuğumun gururunu nasıl incitirsin diye bağırıp hakaret ettiğinde kusura bakmasınlar benim öğretmenim de bundan sonra sırtını döner, gençlerin ne hali varsa görsün der. Benim oğlum öğretmenlerin açığını yakaladığı zaman canına okur. E, ahlaksız adam, edepsiz, edepsiz adam.
Nasıl okuyacak ya öğretmenin?
Bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum inancına sahip olan bizler, öğretmeninin canına okuyan çocuğunla sen nasıl gurur duyarsın?
Evet, evet.
Böyle bir çocuğa sahip olmakla ve çocuğun yanında bunu söylediğin zaman sen nasıl bir çocuk yetiştirdiğinin farkında mısın? Yarın o çocuk senin başına bela olacak. Belki öğretmen bir yıl, iki yıl, üç yıl, beş yıl çekecek o çocuğun sorunlarını ama bir anne ve baba bir ömür boyu o çocukla uğraşmak zorunda kalacak.